Lütfen.
Hı hı.
Kısa kısa sorularım olacak.
Tamam.
Ekranda da yansıtalım lütfen. Ee, zayıflamak için spor şart mıyla başlayacağım.
Evet.
Aristo diyeti çok önemli çünkü.
Şimdi e, çok güzel bir soru bu. Sevgili seyirciler, öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Niye bu soruları tekrar tekrar soruyoruz? Çünkü o kadar çok mesaj geliyor ki hem kliniğimizde hem programdan dolayı hem bireysel olarak geliyor bu sorular. Şöyle diye düşünüyorsunuz. Ben diyet yapayım ama spor olmaz. Şimdi bizler hareketli varlıklarız. Bizler hareket etmek zorundayız. Belki on dakika, belki on beş dakika ama yavaş yavaş bir saate kadar önce hafif sonra hızlı tempoda sağlığımızın el verdiği kadar mutlaka hareket etmeliyiz. Bunu lütfen deli gibi üç saat beş saat spor gibi düşünmeyin. Hareket etmeliyiz. Yürüyüş spor olarak sayılıyor ve bir saate belki bir haftada geleceğiz, belki üç ayda geleceğiz ya da ilk günden beri bir saat yürüyeceğiz. Evet, yürüyüş yapmalıyız, spor yapmalıyız. Çünkü insülin böyle dengeleniyor. Kilo vermek ve sağlıklı uzun yaşamak için mutlaka spor yapmalıyız, hareket etmeliyiz.
Peki Aristo diyetinde hangi gıdalar uygun değil?
Ee, Aristo diyetinde öncelikle çok güzel. Çünkü yasak dediğiniz zaman ona çekilirsiniz. Ben birisine desem ki mesela bir çocuğa sakın çikolata yeme, koşarak çikolata yer. Mesela hastalarımız kliniğe geldiği zaman ya da burada da diyelim birisi herhangi bir şey yiyebilir miyim diye sordu. Eğer o Aristo diyetine uygun değilse yasak demiyorum. Senin için şu gıdalar daha uygun diyorum. Hangi gıdalar uygun değil Aristo diyetinde? İlk hafta hayvansal gıdaları ara veriyoruz. Eliminasyon diyeti veriyoruz. E, gluten de vermiyorum. Ama ardından ikinci haftadan itibaren seçtiği bazı günlerde bir ya da iki gün hayvansal gıdaları, yani bakın dikkat ederseniz hayvansal protein demiyorum. Hayvansal gıdalar, çünkü bitkisel proteinler de var. Hayvansal gıdalardan hangilerini verebiliyorum? Peynir, yoğurt, yumurta, et, balık, süt, istediğini bir ya da iki kez haftada yiyebiliyor. Damak tadı değiştiği için de canı gerçekten istemiyor. Demek ki ilk hafta eliminasyon diyetinde hayvansal gıdalar uygun değil. İkinci, üçüncü haftadan sonra haftada bir iki kere tüketebiliyor.
Ne kadar miktar yemeliyiz?
Hiç miktar yok. Normalde kendi mideniz iki avucunuz kadar. Şimdi kilo alınca mide çok güçlü bir kas ve bir derece asite dayanıyor. E, iki hafta içinde yavaş yavaş mide hacmi değişecek. Burada en önemli konu, ben miktar verirsem ona e, kitleneceği için kişi az bana yetmez, eyvah ben aç kalacağım e, şeklinde çıkar çünkü klinikten. Ama onu da bırakın, diyet zaten bir kısıtlama mesajı. Ya ben aç kalacağım duygusunu asla yaratmıyoruz. Zaten fazla yemezsiniz. İki hafta sonra mide küçülmeye başlar. Gerçekten de isterseniz üç tabak yiyin. Miktar olmadan istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz.
Peki hangi sıklıkta yemeliyiz?
Eğer kişi acıkmıyorsa, yani sevgili seyirciler, eğer çok kilolu değilseniz, yetmişin altındaysanız, günde iki öğün yetiyorsa ve bir şeker ilacı kullanmıyorsanız iki öğün yapabilirsiniz. Acıkırsanız arada yiyebilirsiniz. Eğer bir diyet programına girip hızlı vermek sürecindeyseniz üç ana öğün öneriyorum.
Eğer açlık hissediyorsanız normalde dört saat arayla insülin salgılanır. iki saat arayla yediğimiz zaman insülin bozulacaktır. Ancak insülin zaten henüz düzene girmediyse ve çok sık acıkıyorsanız ara öğün yemek zorundasınız. Demek ki kişinin tıbbi durumuna göre eğer yemekten sonra uykunuz geliyorsa, el ayağınız titriyorsa ve canınız hep tatlı istiyorsa ara öğün yapmanız gerekiyor. Ana öğünleri üç kere yiyip ara öğünlerinde günde üç dört ara öğün yapabilirsiniz. Ama bu süre bir süre sonra bu süreçler azalacak. Yani iki haftadan sonra ara öğüne ihtiyaç duymazsınız. Çünkü kan şekeriniz dört saatte bir insülinle birlikte dengelenecektir.
Eskiden yediklerime dönecek miyim?
Harika. En çok bunu merak ediyorlar. Peki ben eskiye ne zaman döneceğim? Bir hafta sonra eskinin artık unutulduğunu, yeni siz olduğunu anlıyorsunuz. Ee, özellikle Aristo diyetinde hayvansal gıdaların damaktaki ve özellikle dil üstündeki e, tat e, tomurcuklarını, papilla diye bir özel yapılar var. Onları körleştiriyor. Siz e, sebze ve bakliyat yedikçe daha sağlıklı hale geliyorsunuz ve peynirin, yoğurdun, etin, balığın, tavuğun tadını beğenmez oluyorsunuz. Ben ne zaman döneceğim diye mesela peynir yapamam asla diyenler artık peynir olmadan da kahvaltılarını yapabiliyorlar. Ben mesela bu sabah patates salatası yedim. Ee, yanında közlenmiş biber yedim. Bir dilim de karabuğday ekmeği yedim. Üç tane de zeytin yedim. Ee, böyle yediğimiz için zaten e, vücutta asit oluşmuyor. Ee, bana bazen sosyal medyadan, televizyondan da pek çok sorular soruyor. Siz anlattığınız gibi yapıyor musunuz, emin misiniz diye. Evet, aynen böyle yapıyorum. Ee, çevremdekileri de değiştirmeye çalışıyorum Nasibe Hanım da. Ee, herhangi bir, yağ, bir ameliyat olmadım, bir yağ aldırmadım. Ne, nasıl besleniyorsam kendi önerilerim gibi hem hastalarıma hem kendime öneriyorum. Çünkü şöyle bir konu var. Bizler eğer sağlıklı beslenirsek ve çevremizi etkilerse hep birlikte sağlığımız korunmuş olur. Bir de bir evde on tane çeşit yemek pişmemeli diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ee, az yağlı ya da orta yağlı bir sebze yemeği içinde bakliyatla piştiği zaman bütün evdeki bireyler her yaş grubunu tüketebilirler.
Her gün tartılıyorum. Yanlış mı?
Kesinlikle yanlış. Ee, ben diyorum ki ilk diyete başladıysanız tartıyı saklayın, ortadan kaldırın. Her hafta tartılmak yerine eğer bir kliniğe gidiyorsanız, gitmiyorsanız da sadece haftada bir tartılın. Ve eskiden giymediğiniz dar kıyafetleri ortaya çıkarın. Her hafta bedeninizin değiştiğini göreceksiniz. Çünkü bazen tartıda demotive olursunuz bir hafta sonra tartılınca eyvah veremedim mi diye. Bazen kas alır, yağ veririz ama bedenimiz küçülmüştür, çok da mutlu oluruz. Bunu ölçmek için en iyisi dar bir ceket, eski giydiğiniz dar bir gömlek, bir etek, bir pantolon size çok motive edici olacaktır. Demek ki haftada bir tartılıyoruz. Her gün bir beklenti oluşturur ve kilo vermek de sorun olur, yavaşlarız. Ve eski dar kıyafetleri de ortaya çıkartıp haftada bir bunu denemeliyiz.
Belim doksan santim, basenim yüz santim, kalp hastalıklı, hastalığı riskim var mı?
Evet, eğer bunu söyleyen kişi doksan kiloyum diyen, kaç kiloyum diyor soruda?
doksan santim beli, baseni yüz santim.
Pardon, harika. Tamam. Beli bir kişinin, bir erkekse doksansa, kalçası yüzse sıfır nokta dokuz bel kalça oranı demek. Basit bir oran. Bu henüz sıfır nokta doksan dördün üstüne çıkmadı. Yani erkeklerde sıfır nokta doksan, doksan dördün üstündeyse artık kalp hastalığı riski başlıyor demektir Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. Yani iç organlarda, kalpte ve karaciğerde yağlanma başlıyor demek. Peki bu bir kadınsa kaç olmalı? sıfır nokta seksen dört sınır. Yani beliniz seksen seksen dört arası, kalçanız yüz ise sıfır nokta seksen dörtten sonra kadınlarda iç organ yağlanması başlıyor. Yani tek parametre kilonuz değil, e, bel kalça oranı da önemli bir parametre. İç organ yağlanması başlıyor. Ortalama kişinin tabii ki boyuna göre değişir ama bir ile maksimum üç kilo arasında iç organ yağlanması. Bunu ölçebiliyoruz normalde e, beden analizi yaparken. Bu aşırıya gittiği zaman iç organ yağlanması başlıyor ve kişinin metabolizması yavaşlamaya başlıyor.
Peki terlemek için ne yapmalıyım?
Terlemek için öncelikle erken kalkıp erken yatmamız gerekiyor. Tere tohumu, eğer çok fazla hipertiroidisi kişi yoksa tere tohumunu çok az balla karıştırıp sabah erken azıcık balla karıştırıp üzerine su içebilirsiniz. Acıdır çünkü. Ee, ama hipertiroidi olmaması gerekiyor kişide, kontrolsüz. Ee, bunun dışında e, özellikle e, sauna eşofmanı giysek mi terlesek mi diye sorular soruyor. O psikolojik olarak destekler. Ama yürüdükçe hanımlarda testosteron az olduğu için daha az terleriz. Çok normal. Bir süre sonra bu artacaktır. Belli aralıklara sauna ve hamam yapabilirsiniz. Toksin atabilmek için nasıl e, mesanemiz çalışıyor, bağırsaklarımız çalışıyor, ter de çalışması gerekiyor. Terlememiz gerekiyor ve terledikçe toksin atıyoruz. Bunun olması için de bol sıvı tüketmemiz gerekiyor. Bir şey daha, metabolizmanızın yavaş olduğunu şöyle ölçebilirsiniz. Yataktan kalktığınız anda sabah erken hiç e, yani hemen kalkmayın. Yanınıza bir tane basit civalı böyle termometre derece ölçüyoruz ya. Gerçi şimdi bu hastalıktan dolayı herkesin artık evinde daha teknik güzel ölçerler var. Hemen onu ölçün. Eğer otuz altı buçuğun altındaysa metabolizmanız yavaş demektir. Bir süre sonra artar. Yani hanımlarda genelde bir otuz altı iki ile uyanıyoruz genellikle. Ve gittikçe belli yaşta azalıyor. Bunu artırmanın tek yolu bol su içmek, hareket etmek ve bazı destekler kullanabilmektir.
Saç analizinde gen tahlili yapmak mümkün mü?
Mümkün. Bütün dünyada yapılıyor. Manyetik biyorezonans yöntemiyle kişinin ne alerjisi var, hangi hastalıklara yatkın, özellikle aileden, atalardan gelen bazı hastalıklardan dolayı bazı organlarımız hassas olabiliyor. Hangi vitamin mineral eksiklikleri var? Bütün bunların hepsini analiz edip kişiye özel diyet hazırlanabiliyor.
Peki Aristo diyetinde canım gün içinde tatlı isterse ne yiyeceğim?
Çok güzel. Ee, şöyle çok güzel bir soru bu. Çünkü e, gülüyorum. Neden? E, tatlıyı biliyorum çok seviyorsunuz. Ama Aristo diyetini yaparken tatlıyı çok seviyorum cümlesine ihtiyacınız olmuyor. Siz eğer gün içinde her dakika bir atıştırma istiyorsanız o diyette bir hata vardır. Bir yanlış yapıyorsunuz. Çok stres olabilir ama bunu yönetirsiniz. Canınız çok tatlı isterse büyük bir stres oldu ama kesinlikle sağlıklı beslendiniz. Önce nane yaprağı çiğneyin ya da suya nane atın diyorum. Hurma ya da ceviz tü- tüketebilirsiniz. Bir on dakika bir nefes alın, ortamınızı değiştirin, o stres azalsın. Kısacası her gün tatlı istiyorsanız gün içinde ya stresiniz var ya da tamamen yanlış yiyorsunuz ya da bunların hepsi. Önemli olan bu stres atıştırmacılığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Hiç acıkmadan durup dururken aynı şeyden arka arkaya yiyorsanız bu stres atıştırmalığı yapmaktır. Bunu engellemek için de yanınızda, yörenizde, etrafta çok yanlış gıdaları bulundurmayın. Hurma ve ceviz sizi kurtarıcı olacaktır.
Kalori saymak doğru mu?
Kalori saymak doğru değil, artık out oldu. Saatler, saatinde yemeniz gerekiyor. Ne yediğiniz önemli, nasıl piştiğiniz önemli, neyle birlikte yediğiniz önemli. Kalori ve miktar artık en sona kalıyor. Belli bir kiloya geldikten sonra evet kalori saymak anlamında miktarlarınız tabii ki azalıyor. Ama bunu siz otomatik yapıyorsunuz. Yani her yemekten sonra ben kaç kalori yedim diye deli gibi bir analiz ve o uygulamaları çok da e, kişiyi yıprattığını düşünüyorum. Ben bunu uygulamıyorum hastalarımda, önermiyorum da.
Bir ayda kaç kilo verebilirim?
Bir ayda kendi kilonuzun yaklaşık yüzde onunu verebilirsiniz. yetmiş kilo kişi yedi kilo verir, yarısı yağ olur. Bu çok fazla geliyor bazen. Ee, çok normal aslında. kırk beş gün bir kişinin diyet sabrı. Bu süreçte bir, bir buçuk beden değişmesi gerekiyor kişinin. Ve bu alışkanlık devam eder. Kişi kilolarını geri almaz. Ama burada en önemli konu, e, en önemli güzellik, kilonuzun yüzde onunu veriyorsunuz ve bir iki beden küçülüyorsunuz. Mesela doksan kişi, doksan kilo olan bir kişinin gidecek olan yağı yaklaşık dört buçuk beş kilo yağ gidiyor. Bunun dokuz kilosu da normal kilodan veriyor ve kişi çok mutlu oluyor.
Çok açık çay su yerine geçer.
Siyah çay içiyorsanız hem toplanırken hem de demlenme açısında antioksidan özelliğini azaltıyoruz. Bu nedenle çok açık siyah çay içiyorum deseniz de bu normal tüketeceğin iki buçuk litrenin karşılığında ne yazık ki gelmiyor. Ee, buna evet dersem sizi kandırmış olurum. Gerçeği söylememiş olurum. Ee, iki buçuk litre ılık ve bitki çayı içebilirsiniz ama bunların içinde siyah çay e, az demlenmiş olsa bile, açık bile olsa olmaz. Kahve de olmaz. Demek ki bitki çayı ve ılık su iki buçuk litre. Ekstra siyah çay içerseniz bir o kadar da su içmeniz gerekiyor. Böbreklerinizden su atıyoruz çünkü.
Yağ hiç yemiyorum. Doğru mu?
Bu yanlış bir şey. Ee, yağ tüketmeniz gerekiyor. Çünkü sıfır yağ olduğu zaman hücre membranı doğru çalışmıyor. Omega üçe ihtiyacımız var. Dışarıdan destek almamız gerekiyor. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağını tüketmeliyiz. Burada en önemli konu, siz eğer doğru yağ miktarını almazsanız vücuda da aldığınız hiçbir şey emilmemiş oluyor. Mutlaka bir kilo sebzeye iki üç yemek kaşığı yağ kullanabilmeliyiz.
Son bir dakika, iki sorum var. Kişiye özel diyet mümkün mü?
Kişiye özel diyet mümkün. Az önce konuştuğumuz gibi saç analizden ya da kişi kliniğe geldiği zaman hangi e, alerjileri var, daha çok duygusal olarak neden kilo almış, kendi şişmanlık nedenine göre kişiye özel yaklaşımda bulunabiliyoruz. Kişiye özel diyet mutlaka yapıyoruz.
beş N N kuralı nedir?
E, ne zaman yediğiniz, yemek yediğiniz, ne yediğiniz, neyle birlikte yediğiniz, nasıl pişirdiğiniz, en sonda ne kadar yediğiniz. Hı. Kısacası ne yedik, ne zaman yedik, neyle pişirdik, nasıl, neyle beraber yedik. Dikkat ederseniz miktar, demin de konuştuk, miktar ve kalori en sonda kalıyor. Biz hep miktar az olsun, bir an önce o azıcıkla doyalım, bu diyet bitsin Allah'ım eskiye döneyim diyorsanız bu yanlış bir şey. Yaşam stili demek aslında diyet. Aristo diyeti de bir yaşam şekli anlamında. Biz diyeti hep belli bir süreçli olarak düşünüyoruz. Aslında öyle değil. Yeni beslenme kültürü kendiniz ve aileniz hep birlikte uygulayabilirsiniz.